Abimin bulduğu haritayı okuyoruz.
Yani mutant hunt. Biz mutant avcısıyız. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Evet, mutant. Ha, ben düzgün bir yere oturabilir miyim?
Ne lan?
Az senin yükseğine oturayım. Burada
Bekle ya, hayatta kalmamış. Şöyle şey yapayım.
Ben hayatta kalmayayım.
Start the game diyor.
Aa, büyü masaları.
Start the game diyor.
Ne yapayım?
Ha, buraya geldi.
Aa, ok vardı.
Lan.
Giy abi.
Ha, yaratıcı mı oldu?
Evet.
Uf, zırhlara bak.
İşte ben olmadım mı?
Elmas zincir, zincir.
Ulan çok iyi oldum.
Uf, yaya bak.
Zincir bot. Abi zincir.
Ne oldu?
Zincir. Abi canımı azaltıyorsun şeylerimin.
Hadi gel gel şuraya geçelim. Burada bir şey yok, gel şuraya.
Ya neden?
Ya düğmeye basacağım, adam önüme geçiyor. Ne diyor? Warning.
Dur lan, beni bekle.
Diyorlar. Oğlum.
Anam.
Sık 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 sık. Oha, bunlar bayağı güçlü.
Kılıç. Sende kılıç mı var?
Evet.
Bende yok.
Nasıl? Yok mu?
Yok.
Yok. Hayır. Şöyle. Oha, bayağı güzel şeyler var. Bum. Ona.
Aa, hile değil mi?
Sana da vereyim. Benim kıyafetim değişmedi. Benim hala kıyafetim aynı.
Tamam tamam. Boş ver. Bir şey.
Belki videoda görünür.
Ay, görünmüyor.
Al Gökhan. Hiç kimse demişti. Hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son geldi değil mi Görkem?
Evet. Evet, birazcık sıkıntı oldu haritada. Normalde iki kişilik harita değil bu.
Hayır, iki kişilik de olabilir. Bu ne?
Bir tuzak olmasın.
Ben de ona dikkat ettim işte ama. Bu ne? Bakayım içeri. Ne?
Ne var? Sen yandan git, ben yandan.
Bu ne lan bu?
Buradan geçeyim mi?
Aha. Chest buldum, içinde oklar dolu.
Ya var bir tane şeyini bana ver. Verecek misin acaba?
Aha. Aa, basınç.
Abi biraz canımı da ver ya okların.
Aa, şöyle bir. Aa, şöyle azıcık daha. Oldu mu?
Oldu. Ama sen aldın.
Ya. Ha.
Ne aldı?
Basınç plakası aldım ben. Nereye koyacağım? Buraya koyacağım galiba. Ha, buraya koyacağım. İki tane.
Zombiler.
Neredeler?
De.
Ben de alacağım.
Şerefsiz.
Abi set çıkmadı. Ölüyorum, ölüyorum.
Evet.
Mal adam.
Mal mı?
Evet, ben ölüyorum adam.
Oğlum burada ana şey var dedim la 1.15'te.
Ne?
Bak burada alttaki şuraya bas. Büyü masasının altındakini. Hiçbir şey yok mu?
Yok. Ama sen almasaydın keşke.
Alta bak.
Aa, mızrak var. Ben fazla kullanmayacağım.
Almadım almadım.
Hep almaya çalışıyorsun benimkinden.
Hayır, oradaki bloğa baktım da. Hadi gel. Hazır mısın?
Abi
Abo.
orada neler var?
Abo, bir tane zombi var Görkem, gel.
Bir tane dev zombi.
Ben şurada bir şey buldum sandım.
Dev. Abi direkt sandığa gitme.
Hayır, kitap var, kitap.
Çok önemli değil ki.
Allahu Ekber.
Allah. Boşuna boşuna öldürelim. Bize saldırmıyorlar.
Ama map'in tasarımını sevdim.
Crafting table da güzelmiş.
Ah! Ah!
Neredesin?
Görkem! Ah!
Havasız mı kalıyorsun?
Görkem, bana bir şey oldu. Bana deli gibi bulantı verdi. Geçtim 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 geçtim. Ya bu ne abi ya? Hiçbir şey göremiyorum.
Abi süt iç.
Geçti geçti geçti.
Süt al.
Gel gel, geçti geçti.
Ben alayım. Hayır, ben geçemiyorum.
Anti mutant Lukit mi?
Abi yardım. Geçemiyorum ya.
Aldın mı?
Hayır.
Buton var orada. Gel gel.
Ha, ben de alacağım. Bütün her şeyi aldım mı?
Hadi koş koş koş. Hadi git git geçsene. Butona bastım, gir buraya.
Girdiğimizde ne oluyor?
Lan kardeş bak gir, içeride silahlar milahlar var. Şu an bulantı olduğu için hiçbir boku göremiyorum. Hadi düğmeye bas.
Bana da verdi bulantı falan.
Koş o map'in oraya sonuna git.
Gittim.
Hayır, öbür sonuna. Kapı olan yere.
Gittim.
Geçti değil mi?
Evet.
Ben de şöyle geçeceğim şu. Ay sonunda.
Ben yarısını, ben iki tanesini aldım.
Şöyle ikisi de aldım kardeş. Toplayayım var.
Sende kaç tane var?
Galiba orası SCP laboratuvarı ya. Açılmıyor burası.
Şurasını açmaya çalışalım. Şurada buton var.
Burası aç.
Zombiler.
Evet, kasmaya başladı işte. Ben ileridekilere Allah ne verdiyse dalıyorum. Abi buraya bayağı zombi.
Ben de mutant şey yok.
Buraya bayağı spamlanmış. Bu ne?
Ben de mutant zombi yok.
Nere? Ananı! Oo! Geliyor.
Ben bir şey olmuyor bu zombilere.
Geldim. Allah.
Ben bu zakçısını öldürüyorum.
Allah. Benim görevimiz adam halletmiş.
Öldüm.
Şşş. Hemen yanıma ışınlanıyor.
Abi geliyorum orada.
Bebeğe ben dalıyorum. Lan! Uzak mesafeyim. Uzak mesafeyim diyerek almanı anlamaya çalışıyorum.
Efendim Alpay. Sağ ol Alpay. Sağ ol.
Allah ne verdiyse.
Aha. Akan su var mı bugün bakalım istersen Alpay akşam.
Hadi ona ikimiz köşeye sıkıştıralım.
Ha ya onu geçen Şermin teyze aradım. O da geri dönmedi.
Mutant kontrol room.
Ben onun için de aramıştım onu da.
Ah!
Hı hı.
Abi ben popoma bir tane yedim.
Anladım Alpay. Akşamleyin. Tamam.
Abi al abi sen, abi ben buradakileri alıyorum.
Tamam. Tamam Alpay.
Sen öbürkünleri al. Abi sen de öbürkünleri al.
Tamam tamam bakalım Alpay.
Sana o çıktı bana.
Diamond with Blade.
Hadi bay.
Abi ben de zırhlar çıktı.
Of, alev zırh, kırılmazlık. Aa, checkpoint var, çekeyim.
Ben böyle zırh takıyorum.
Görkem bak burada butona basarsan checkpoint olur.
Bak. Bak abi ben. Bana bak, bana bakma sakın ya.
Görkem neden verdiğini şimdi anladım.
Bende de böyle zırh var.
Ben buraya daldım. Okum bayağı güçlü benim. Alev, kırılmazlık, sonsuzluk, vuruş.
Şöyle vursam yetiyor zaten.
Bana zor çıktı, sana da silah dar çıktı. Adil oldu bence, değil mi?
Hı.
Kılıçla neden vurmuyorsun?
Kılıçla vuruyor.
Hayır. Map çok güzelmiş.
Adamın elinde adamların altında diamond zırhlar setleri var. Yeah. Aa geldi.
Harika. Merak etme, ben çok güçlüyüm.
Evet.
Harika. Kanatlar.
Benim götürüyor.
Eve giderken. Eve giderken.
Aa zıplıyorum ya.
5, 4, 2, 3.
Ben burada sniper'ım. Sniper. Sniper.
Benim zırhlarım büyüsün. Yavaş düşüş. Bot. Ateş koruması.
Oğlum zombi doge atıyor lan bana.
Dikenli.
Aa parkur var abi, en sevmediğim ya.
Koruma. Abi ben de koruma, alev, dikenler, yavaş düşüş.
Power. Power. Ben bir şey açtım.
Selamünaleyküm.
Neredesin sen?
Kolay gelsin, nasılsın?
Parkurdayım.
Aa, ben seni bulamıyorum.
Parkurdayım.
Ya şey soracağım.
Ha, geliyorum.
Benim bugün kargo varmış, bilgin var mı?
Bekle, burada bir şey var. Ha Görkem, o parkur yapmamız lazım.
Var da nerelerdesin? Burada mı? Yeşilköy'desin. Tamam, tamam o zaman. Şey, Yeşilköy'den bir doğru geliyorsun değil mi?
Double jump yapacağız.
Tamam, tamam o zaman ben kaça gideyim de oradan yolda bir yerde buluşalım.
Giderken.
Haber vereyim sana.
Bak ben bunu açtım.
5 4.
Bunun arkasında bir şey vardı, onu açtım.
Hayır.
Of ya, ben hiç parkur oyuncusu değilim.
Hanımla gidiyorum lan. Yolda ben sana çıkayım demem mi? Ona göre ben senin olduğun yere gelirim.
Sanki ben çok güveniyorum.
Benim telefonu niye aldınız?
Tamam, tamam.
Gerekli mi anne?
Ha?
Gerekli mi?
Gerekli oldu bana.
Abi videoyu bitirmek zorundayım.
Hı.
Anne. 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 Aa, bir video bitti.
Olsun olmaz.